Bu fotoğrafı korku filminden alınmış bir görüntü olarak düşünebilirsiniz. Ama hayır, bu gerçek bir fotoğraf. O zaman bütün olayı size anlatayım.
Bu gerçek bir olay. Kara veba diye bir hastalık var.
Bu hastalık insanlar üzerinde ölümcüldür. Bu ele bakın mesela ne kadar zarar görmüş. İşte bu kara veba hastalığının belirtileridir. Kara veba doktorları böyle ürkünç maskeler giyer. Bunun sebebini ben de bulamadım. Ya bu nasıl bir maskedir Allah'ın aşkına yani? Kim size böyle tasarlayın dedi?
Kara veba hastalığı insanların vücudunda belirti olan ve kara bir şekilde olan bir ölümcül hastalıktır. Türkçesi kara ölüm.
Kara veba hastalığı şu ana kadar Avrupa'da görülmüştür. Kara veba hastalığı dünya üzerindeki en tehlikeli ve en, en kötü hastalıklardan biridir. Öyle ki böyle olması da zaten çok garip. Bu kadar kötü bir hastalık ki anlatamam. İnsanlar kapınca hemen ölüyordu. Avrupa özellikle. Zaten Avrupa'da yayılmış bir hastalık olabilir. Avrupa'daki kralların emrine göre bütün kediler yok edilmiştir. Kediler yok olunca da fareler etrafı basmıştır ve fareler şey hastalığın daha da fazla yayılmasına sebep olur.
Şimdi arayalım. Kara veba korkunç maskeleri de bulunabilir. Böyle.
Veba döneminde insanlık en kötü dönemlerini geçirmiştir. Böyle fotoğrafları da o günlerden buldum. Mesela bu maske nedir yani? Böyle maske yapılır mı? Çok korkunç bir maske.